Zorlu maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ekrem. Perovic önündeydi. Ekrem ceza alanına, Volkan'a doğru. Volkan sıyrıldı. Tehlike var. Volkan sert vurdu. Kaleci son anda Haydar ve korner. Ceza alanı kalabalık sevgili seyirciler. Onur da çıktı savunmadan. Orta geldi. Onur kafa, bir kez daha Haydar. Onur vurdu. Haydar uzandı. Korner attı ama iki oyuncunun da sakatlığı var. Efecan etkili geliyor. Albüm Alanyaspor sevgili seyirciler. Efecan. Veli karşıladı onu. Veli düştü. Efecan sıyrıldı. Efecan orta kale alanda savunma. Timuçin şut şansı vuramadı. Ayite o bıraktı. Şut geliyor, out. Türker. Ayite hareketlendi, aldı topu. Hakan baskıyı yapıyor. Yeniden Türker. İçeri oynadı. Efecan bıraktı şimdi. Albüm Alanyaspor etkili geliyor. Sinan tek top Efecan. Gol pozisyonu Ayite. Karşı karşıya Ayite ve gol! Albüm Alanyaspor 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Gol Ayite. Bir kez daha izleyeceğiz. Sinan, Ayite, Efecan burada vurmadı. Tekrar indirdi. Ayite golü buldu Albüm Alanyaspor. Köşe vuruşu kullanıldı. Haydar boşa çıktı. Zenke şimdi çıkarttı geriye. Şut ve üst direkten top oyun alanının dışında. Şanssız an ev sahibi ekip için. Kubilay vurdu. Köşe vuruşunu kullandı. Şanlıurfaspor kale alanına tehlikeli noktaya geldi. Kubilay vurdu yine. Yine Kubilay vurdu. Top kalecide kaldı. Zenke. İki arkadaş uzak noktada. Orta içeri. Kafa vuruşu Gökalp'ten. Perovic yerde. Faul yapıyor Zenke. Sarı kartı var Zenke'nin. Bu ikinci sarı kart ve kırmızı kart görecek Zenke. 10 kişi kalacak Şanlıurfaspor. Zenke oyun dışında. İşte ikinci sarı kart ve kırmızı kart anı. Ekrem. Koşu var savunmanın arkasına. Abdülkadir çevirdi. Sekti savunmadan. Perovic uzaklaştıramadı tehlikeyi. Atak devam ediyor. Şut ve gol! Harika bir gol geliyor. 1-1 oldu skor. Nefis bir vuruş top ağlarda. 1-1 oldu. Haydar'ın da yapabileceği çok fazla bir şey yok. Şimdi orta uzak noktaya sekti top. Gökalp vurdu. Döndü savunmada bir kez daha Gökalp penaltı bekliyor. Albüm Alanyasporlu oyuncular ama göğsünden döndü dedi İlker Meral.
Efecan. Sağ kanatta boşluğu yakaladı Albüm Alanyaspor. Sinan kontrol etti. Ayite boş pozisyonda top istiyor. Şimdi içeri yerden Ayite, gol pozisyonu, Ayite direkten döndü. Ayite direkten döndü. Efecan şimdi topu aldı. Efecan kaleye şut. Fevzi'de kaldı. Serdar Türker'in üzerine gidiyor. Serdar ortasında yaptı. Abdülkadir'i geçti. Şimdi vuruş Ekrem'den, kaleci Haydar. İki adımdan vuruşu Ekrem'in, Haydar kornere attı topu. Ahmet. Ve 90 dakika bu kadar diyor İlker Meral. Şanlıurfa Spor'la Albüm Alanyaspor 1-1 berabere kalıyor.